Şebnem Ferah sahneye düşerken Bülent Ersoy'u da Hindistan'da yılan soktu.
A!
Ya.
Eyvah yılan öldü mü dermiş.
Bak işte. <laughs> Bak böyle şakalar yapma. Bülent Hanım kızıyor, sonra arıyor beni.
<laughs>
O Seren'e söyle diye başlıyor fırçayı atmaya.
Yerim onu ben. Ne olmuş peki?
Aynen.
Bir dakika, ciddi bir durum var mı?
Bak işte hastaneden ilk görüntü Bülent Hanım.
Hii! Gerçek mi bu?
Evet. Yani gerçek mi yoksa hani programı biraz promote etmek için mi çıkan haberler bilemiyoruz. Hindistan'da olmadığımız için takip edemiyoruz ama
Ay bu çok tehlikeli bir şey ya. Nasıl yani?
aynen. Müşahede Hindistan'da 46 derece sıcakta çekimler yaparken dinlenmek için yeşil bir alan tercih etmiş Bülent Hanım. Ve o sırada da çığlık atarak ayağa kalkmış, bacağını yılan ısırmış ve hemen hastaneye kaldırılmış işte ilk fotoğraflar böyle hastanede de müşahede altında tutuluyormuş.
Aa,
Herhangi bir sağlık problemi, önemli sağlık problemi yok ama yılan soktuğu için bir müşahede altında.
ay çok geçmiş olsun.
Evet.
Çok tehlikeli bir şey biliyorsun yani.
Tabii ki canım. Aynen.
Bazıları zehirli oluyor falan. Yılan da kime gideceğini biliyor vallahi. <laughs> Lezzetli lezzetli demiştir. <laughs> Ama bir şey önemli bir şey olsa onun da haberi gelirdi, değil mi?
Evet. Aynen tabii önemli bir şey yok.
Önemli bir şey yok.
Bülent Hanım ama sedyedeki görüntüleri falan bir ona bakalım arkadaşlar. Bak sedyede. Sedye falan da bayağı tabii Hindistan koşullarında olduğu için şimdi Bülent Ersoy Allah korusun İstanbul'da böyle bir şey yaşasa, anladın mı? Son
Şu taşıyanlara da bir bakalım.
teçhizat şey ambulans
Fakat Bülent Ersoy'un oradaki şıklığı.
baksana bayağı bir şey vaziyette. Sedye medye.
Evet.
Evet.
Yani Safiye'yi sokmuyor. Banu Alkan'ı sokmuyor.
Banu'yu sokmuyor.
Geliyor Bülent Ersoy'u sokuyor yani.
Burcu Esmersoy'u sokmuyor. Gidiyor.
Evet gerçekten yılan da.
<laughs> Geçmiş olsun diyoruz efendim buradan kendilerine.